Evet, çok güzel. Aşçımızın maşallah var ya. Bu kaç kişilik aile?
Bu üç kişilik.
Üç kişilik aile. Hı hı.
Çorba, çorbayla pilav. Dur, bunu
İyi sıcak. Bunu buraya koyalım.
Şimdi yaşlılar yiyemezler.
Evet.
Tuzunu az yaptım. Akşam çok az yaptım tuzu. Tuzlu olmaz.
Hmm, tuzu kendisi ekleye ekle sonuçta.
Evet evet. Doldukça tuzlar şimdi.
Bazılarında periz falan oluyor yaşlılar tabii.
Evet.
Arkadaşlar bugün e, Tosya'da e, gerçekten ya sağlık sorunları nedeniyle ya da maddi imkansızlıkları nedeniyle e, evinde e, tenceresi kaynamayan, e, sıcak yemeği olmayan vatandaşlarımıza sıcak yemek e, ikramı yapacak, sıcak yemek servisi yapacak e, aşevinin e, açılışını gerçekleştiriyoruz. E, şöyle söyleyeyim, bu bir açılış da değil, aslında bir duyuru. Resmi olarak bir açılış yapmaya gerek görmedim. E, yalnızca şu anlamda duyurulmasını faydalı buluyorum. E, bu aşevi kaymakamlığımızın e, tamamen kendi kurumsal gayretleriyle e, hayata geçirilmiş ve ilk e, yemeğini de bugün kaynatmış bir aşevi olarak e, Tosyalıların, hayırseverlerin, e, bu işte benim de, bu çorbada benim de tuzum olsun diyenlerin e, yardımına ihtiyaç duyan bir müessese. E, şunu ifade etmek isterim ki hiçbir yerden yardım almasak dahi burada mutlaka haftanın beş günü e, yemek kaynayacak ve ihtiyaç sahibi insanlarımıza kendisi gelip alamayacak durumdaysa kapısına kadar sefer taslarıyla yemeği götürüp bırakacağız. E, ama arzu ediyorum ki bu e, sadece devletin imkan ve olanaklarıyla değil. Mecbur kaldığımızda bunu yapacağız tabii ki ama Tosyalıların yardım ve katkılarıyla olsun. E, Tosya çok hayırsever bir e, ilçe. Özellikle bu anlamda insanların duyarlılığı çok yüksek. Biz e, zaten komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir dinin mensuplarıyız. E, inancımız gereği e, yardımlaşmak ve dayanışma e, bizim ruhumuzda ve geleneklerimizde olan bir şeydir. E, bugün burada e, bizim ateşlediğimiz ve başlattığımız bir e, yardımlaşma duygusunun Tosyalılar tarafından sahiplenilmesini, sürdürülebilir olmasını e, ve e, yönetilmesini arzu ediyorum. Bu aşevi aslında kaymakamlık tarafından açılsa da Tosyalıların aşevidir. Herkese aittir. E, şimdiden e, bu aşeviyle ilgili çalışmamı, projemi duyan bir hayırsever abimiz, bir hacı abimiz, İlk on günün masrafları, iaşe giderleri bana aittir Kaymakam Bey. on günü ben alıyorum dedi. Allah kendisinden razı olsun. Bu tür örneklerin çoğalmasını temenni ediyorum. Biz gerçekten e, az önce söyledim, hem dinimiz gereği hem de e, Sosyal devlet olmanın gereği e, görev yaptığım her yerde özellikle toplumun dezavantajlı kesimlerine yönelik bu tür çalışmaları yapmaktan büyük kıvanç ve gurur duyuyorum. Hatırlarsanız geldiğimiz zaman <clears throat> evde e, tedavi hizmeti gören, evde e, bakımları sürdürülen otuz tane e, hastamıza, engellimize, yatalak hastamıza e, yataklarıyla birlikte karyola e, hediye etmiştik. Modern karyolalar. Daha sonra yine bu insanların evde bakımının düzenli ve sağlıklı yapılabilmesi için e, Yalnız Değilsiniz projesini hayata geçirdik. E, bu proje halen sürüyor. Yaşlarımıza ev eşyaları alınmak e, ve temizlikleri yapılmak üzere her türlü yardımı esirgemiyoruz. E, akabinde e, ev bakım onarım çalışmaları ve ihtiyaç duyulan yerlerde de yeni evin yapılması çalışmalarını içeren Sıcak Yuvam projesini hayata geçirdik. E, daha sonra e, bildiğiniz gibi e, sosyal marketi e, hayata geçirdik. Sosyal market nezdinde de e, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın kıyafet ihtiyaçlarını karşılayacak bir müessese çatısı oluşturulmuş oldu. Bugün de aşevini e, hayata geçiriyoruz. E, bunların her biri şunu gösteriyor ki e, devletimiz gerçekten milletine sahip çıkacak e, güce, kudrete sahiptir. E, hiç kimse kendini yalnız hissetmesin. E, biz herkesin, zor durumda kalan herkesin, imkansızlık içinde olan herkesin yanındayız. Hiç kimsenin aç, açık ve e, mağdur durumda bırakılmasına asla gönlümüz razı değil. E, bugün bize muhtarlarımız tarafından verilen listeler ve bizim kendi tespitini yaptığımız kişiler nezdinde kırk beş kişiye sıcak yemek vereceğiz. Ama bu bir ay sonra bunun seksen olmayacağı anlamına gelmez. Belki yüz olacak, belki yüz elli olacak. Ama hiç kimseye kapasitemiz bu kadardır, size sıcak yemek veremeyiz demeyeceğiz. Ee, İnşallah bugün sadece ilçe merkezinde başlattığımız bu çalışmayı e, imkanlarımız el verdikçe, e, gücümüz arttıkça köylere de taşımayı düşünüyorum. E, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, dediğim gibi <clears throat> bütün Tosyalı vatandaşlarımızın bu konuda duyarlılık göstermesini temenni ediyorum. Bundan sonra da bu tür e, anlamlı çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Çünkü bizim geleneğimizde, e, geçmişimizde bu tür uygulamalar çokça var. Hatırlarsanız Osmanlı döneminde vakıflar var, dernekler var, sadakayı cariyeler dedikleri müesseseler var. Bunlar bizim çok e, kadim ve önemli dediğimiz e, müesseseler. Bunları yeniden yaşatmalıyız, topluma mal etmeliyiz. Birlik ve beraberlik olduğumuz vurgusunu her fırsatta yenilemeliyiz. E, bu anlamda vakıf çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu bir projedir. Bu projede Ankara tarafından e, kabul edilmiş ve onaylanmış, bize bu anlamda icazet verilmiş bir projedir. E, devletimiz sağ olsun, milletimiz sağ olsun. Ankara'daki yetkililerimize de bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Tekrar ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sahipleri neye göre belirlendi, nasıl belirlendi?
<clears throat> Şöyle, Bizde zaten halihazırda bir envanter var.
Onunla ilgili.
Ee, evde hasta yaşlı, yaşlı bakım projemiz kapsamında evlerinde bakımlarını yaptığımız, ihtiyaçlarını giderdiğimiz bir grup var. Ee, bu grubun içerisinde hali vakti yerinde olan ama eli ayağı tutmayan insanlar da var. Yani e, yemek yapacak takati yok, enerjisi yok. E, ya da tam tersi maddi durumu yok. Ya da kimsesi yok. Ya da engelli. E, bu anlamda hem bizdeki envanter hem de bize bundan sonra muhtarlar tarafından getirilecek vatandaşlar bu kapsam içerisine dahil edilecektir. Ben yemek konusunu muhtaçlık kriteriyle birebir e, aynı kategoride tutmuyorum. Yani dünya sizin olsa ne olur ki? E, yemek yapacak takatiniz olmadıktan sonra. Haliyle e, maddi durumu iyi olsa dahi yemek yapamayacak durumda, yaşlıysa, engelliyse, e, sağlık sorunları varsa onlara da e, sıcak yemek götürmekte mutluluk duyacağız. Dediğim gibi sıcak yemekler sefer tasıyla kapılarına kadar götürülecek. Kendisi alabilen, gelebilen, imkanı olan varsa buradan alabilir. Yoksa biz kendimiz kapısına kadar götüreceğiz.
Peki bu imkandan faydalanmak isteyenler nereye müracaat etmesi gerekiyor Kaymakam Bey?
Kaymakamlığımıza, Tosya Kaymakamlığı'na müracaat edebilirler. Bana müracaat edebilirler. Vakıf çalışanlarımız Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na müracaat edebilirler. E, siz de bu anlamda benim e, gözüm kulağım olan insanlarsınız, sahadaki insanlarsınız. Sizin
Şu tabakları da koyuverin.
Yok mu?